Tek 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 tek. Hasan abi tek tek.
Arkaya bak, arkaya, arkaya.
PKK'ya darbe üstüne darbe, öldürülen terörist sayısı 20'ye yükseldi. Milli Savunma Bakanlığı, Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı bölgelerinde tespit edilen 11 PKK'lı teröristin öldürüldüğünü duyurdu. Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde de öldürülen 9 PKK'lı ile birlikte bugün etkisiz hale getirilen terörist sayısı 20'ye yükseldi. Kahraman Mehmetçiğin terör örgütlerine karşı verdiği amansız mücadele tüm hızıyla devam ediyor. Saklandıkları inlerde tespit edilen teröristler düzenlenen operasyonlarla tek tek etkisiz hale getiriliyor. Barış Pınarı, Zeytin Dalı, Fırat Kalkanı ve Pençe operasyonlarının gerçekleştirildiği bölgelerde PKK'ya darbe üstüne darbe indiriliyor. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan en son açıklamada, Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı bölgelerinde tespit edilen 11 PKK'lı teröristin öldürüldüğü duyuruldu. Beklenen sondan kaçış yok. Bakanlığın Twitter hesabından yapılan paylaşımda, teröristler için kendilerini bekleyen sondan kaçış yok. Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı bölgelerinde tespit edilen 11 PKK, YPG'li terörist ateş destek vasıtalarıyla etkisiz hale getirildi. Operasyonlarımız hız kesmeden devam edecek, ifadelerine yer verildi. PKK'ya darbe üstüne darbe. Öte yandan öğle saatlerinde Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan diğer bir açıklamada ise Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde 9 PKK'lı teröristin öldürüldüğü duyurulmuştu. Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı bölgelerinde öldürülen 11 PKK'lı ile bugün etkisiz hale getirilen terörist sayısı 20'ye yükseldi. İçişleri Bakanlığı, Mardin'de Eren Abluka 20 operasyonu başlatıldı. Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı'nca 679 personel katılımıyla Mardin'de Eren Abluka -20 Şehit Jandarma Uzman Çavuş Muzaffer Karaca operasyonu başlatıldı. Bakanlık tarafından, yurt içinde terörün tamamen ortadan kaldırılmasına yönelik yürütülen Eren Abluka operasyonları, halkımızın desteğiyle inançlı ve kararlı bir şekilde başarıyla devam ediyor, açıklaması yapıldı. Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı'nca Eren Abluka 20 Şehit Jandarma Uzman Çavuş Muzaffer Karaca operasyonu başlatıldı. Operasyonda, Mardin İl Jandarma Komutanlığı'nca, Jandarma Özel Harekat, JÖH Jandarma Komando ve Güvenlik Korucu timlerinden oluşan 679 personel ve 47 operasyonel tim görevde yer alıyor.
İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, yurt içinde terörün tamamen ortadan kaldırılmasına yönelik yürütülen Eren Abluka operasyonları, halkımızın desteği ile inançlı ve kararlı bir şekilde başarıyla devam ediyor, ifadeleri kullanıldı. İçişleri Bakanlığı, güvenlik güçlerinin bölgede faaliyetlere devam ettiğini kaydetti.
Silahlarınızı bırakın ve derhal bulunduğunuz yerden çıkarak güvenlik güçlerimize teslim olun.
Teslim olun! Kaçacak yeriniz yok!
Teslim oluyoruz. Ateş etmeyin. Teslim oluyoruz.
Evet, yaklaş! Yaklaş! Eller havada. Çıkart montunu. Evet, çök. Eller ensede çök. Dizlerini yere koy.
Ellerimi yere koy. Aç efendim.